Bugün de Tersane Kafe'deyiz. Güzel dostlarla güzel bir günden sizlere merhaba demek istedik. Ee, pandemiden dolayı mesafelerimize dikkat ediyoruz. Yani maske takmıyorsunuz diyorsunuz. Ben kalabalık ortamlara girmiyorum. İnsan kendi sağlığını kendisi korumalı önce, sağlıklı beslenerek. Sağlıklı bir vücuta hiçbir virüs gelemez. Mesela herkese veriyor. İki kaşık zencefil, iki kaşık zerdeçal, iki kaşık keten tohumu, hepsi dövülmüş ve içerisine bir çay kaşığı karbonat ekleyerek, pardon, karabiber ekleyerek balla karıştırıyorsunuz ve her sabah aç karnına bir tatlı kaşığı yiyorsunuz. Çok daha rahatsızsanız bir de yatmadan iki üç saat önce alabilirsiniz veya akşam yemeğinden önce alabilirsiniz. Dolayısıyla sağlıklı bir vücuda, metabolizmaya hiçbir virüs gelemez arkadaşlar. Bu güzel ortamı da şöyle çekebilir miyiz hocam? Sahil, deniz, kum değil ama güneş var. Çok güzel bir gün. Evet, dut ağaçlarımız yakında dutlarımız olacak. Baharda bekleriz. Dut yemek isteyenler inşallah ekşi duttur diyeceğim ama ekşi değil. Dutlarımız maalesef tatlı dut. Ee, bir kara dudun sevdalısı olarak ben varım. Nerede bulursam yeşertmeye çalışıyorum. Kara dut arkadaşlar. Yani doğadaki her şeyden beslenmeye çalışalım, tüketmeye çalışalım. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.